Hazırım ben, hadi gidelim.
Uyudu mu?
Uyudu ama hadi bir an önce çıkalım.
Uyuduysa sorun yok.
Yiğit dur, ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun?
Sakin ol.
Yiğit. Yiğit gel buraya ne olur, uyanacak şimdi. Yiğit delirdim Allah aşkına, uyandıracaksın babamı. Ne yapıyorsun?
Sen bunca yılın Sadullah'ıyla aşık atabileceğini mi sanıyorsun? Demek ki neymiş Yiğit Efendi? Senin daha 40 fırın ekmek yemen gerekiyormuş. Bu işler öyle çocuk oyuncağı işler değil.
Uyanacak bir hali yok. Odan nerede?
Yukarıda, hadi gidelim. Yiğit sen ne yapıyorsun Allah aşkına, ne olur gel. Babam ikimizi de öldürür. Babam ikimizi de öldürür.
Siz niye gidiyorsunuz ya? Niye gidiyorsunuz? Siz niye gidiyorsunuz? Ben ne konuşacağım elin tanımadığım kadınıyla?
Ay ne bileyim Emir ne konuşacaksın ya. Sinirlerim tepeme çıktı zaten. Saat kaç olmuş, içeride bir kadın Yiğit'i bekliyor. Bizim Kübra salağı da Yiğit beni seviyor diye hülyalara dalıyor.
Neyse ya, hadi biz kaçalım kardeşim, hadi. Hadi eyvallah.
Hadi görüşürüz.
Araba burada.
Ne yapayım arabayı ya? Buraya gidiyorum zaten.
O zaman ben hava alayım ya. Hadi görüşürüz.
Yiğit dur Yiğit. Yiğit niye geldik biz buraya? Bak ne olur okulun köpeğini alalım çıkalım. Hadi ne olur bak babam uyanacak şimdi.
Gel şöyle.
Yiğit ne olur gidelim hadi, bak babam uyanacak ne olur.
Öylece uyanamaz.
Korkudan bayılacağım şimdi, dur Yiğit. Yiğit dur. Yiğit ne olur.
Hep bu anı hayal ettim.
Ben Yiğit'in kardeşi olduğunu bilmiyordum.
Sormam da sakınca yoksa. Siz neden Yiğit'le görüşmek istiyorsunuz?
Ona çok önemli bir şey söylemem lazım.
Anlıyorum. Peki nedir bu?
Korkma. Bir şey yok.
Beni ne zaman istemeye geleceksin Yiğit?
Çok güzelsin. Keşke bütün gece yanında olabilsem.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.